Suikast sonucu aramızdan ayrılan Oğuz'un Beydili boyundan Türkmen Beyi Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun kabri başında hayırla, rahmetle, dualarla anmak için bugün buradayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığı için, devletin bekası için, milletin yarınları için feda olan, asrımız fedakarlık asrı değil, asrımız feda olma asrı diyen ve feda olmaya yalın ayak giden, Keş dağlarında kartal misali ruhunu teslim eden, can veren Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nu hayırla, rahmetle, minnetle anıyoruz. Ve açtığı yolda bizlere sağlamış olduğu, göstermiş olduğu istikamette, göstermiş olduğu yolda ve öğretileriyle onun yolunda ilerlemeye azmediyoruz. Bizler de Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kaynaşmış bir Türk birliğini hayal ederek onun açtığı yolda azim ve gayretle yürümeye söz veriyoruz. Ve erinde gecinde bu hain pusuda, hain suikasta şehadete sebebiyet verenler erinde gecinde hesabını verecekler. Türkmenler bunun hesabını soracak ve Türkmenler bunu yanına kimsenin koymayacak. Bu devleti babasının çiftliği gibi görenler, bu milleti kendi marabası gibi görenler, bu milleti köleleştirmeye çalışanlara karşı bir haykırış, bir baş kaldırış şeklinde mücadele eden şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu bir kez daha rahmetle, dua ile, hayırla şehadet yıl dönümünde yad ediyoruz. Ruhu şad olsun. Ta Kürşat'tan bugüne tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Allah rızası için, ruhu için El Fatiha.